Evet arkadaşlar, şimdi zombi avı, daha doğrusu zombi maması için <laughs> ısınmalara başlıyoruz. Biraz içerisi soğuk gibi ama birazdan ısınırız herhalde. Henüz
Katıl, katıl abi.
tamam, katıldım. Evet, başlıyoruz yavaştan. Dört bölüm bitmiş herhalde. Rochelle'i seçtik. O arızalı oyunu alma, açmadın değil mi?
Herhalde değildi bu arıza oyunu. O zaman an, silmiştik hepsini.
Öyle miydi? Silmiş miydik? Tamam.
Yani öyle hatırlıyorum.
Ben hatırlayamadım tam birkaç gün ara verince.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden diyemeyeceğim. Farklı bir bölüm için. On alan. Army of Sars, Sarsas. Hatırladın mı bu Sarsas muhabbetini?
Yo. Sarkasm mı? Sark.
Sarkasm. Sarkasm.
Sarkas.
Öyle bir şey vardı, bir film vardı. Ee, şeyi oynayan çocuk oynuyordu. Harry Potter oynayan eleman oynuyordu, hatırlıyor musun? Ellerine çiviliyorlar şeyleri, silahları.
Hı hı. Evet.
Hatırladın değil mi?
Hı hı.
Orada da öyle bir şey vardı. Sars, Sars, Sarkazm öyle bir şey vardı ya. Ya da benzer. Bana aklıma hemen o geldi. İzlemiş miydin o filmi? İzledin değil mi?
İzledim. Evet.
Adını hatırlayamadım filmin ama filmi hatırladın ama değil mi?
Hı hı.
Aa, attı yine.
Attı mı?
Ee, başa geldi. Oyuna katıla geldim yine. Katılıyorum. Galiba bir girdi çıktı yapacağız.
Ben de hala yükleniyor.
Ben başa menüye attı. Şimdi yine yükleniyor diyor ama muhtemelen bir gir, bir girdi çıktı yapabiliriz.
Ben geldim.
Dur bakayım, bir daha yükleniyor şu an.
Bilir.
Zombi mamasını <laughs> yani mama biz oluyoruz. Özlemişim ya. <laughs>
O hepimize ayrı oda var.
Nasıl ayrı, ayrı oda var hepimize?
Ayrı odadayız hepimiz.
Nasıl oluyor?
Yan yana odalar var. Yatak odaları.
Aa, yine başa attı.
Evet.
Beni yine başa attı.
Herkes ayrı odada.
Beni yine başa attı. Menüye attı.
Tamam mı?
Bir daha geliyorum, deniyorum.
Tamam.
Bir dakika, bir daha deniyorum. Bir odaya geldim. Hani dediğin gibi o açıldı. Yine attı şeye. Menüye attı. Arkadaşlar oyuna serverlarla alakalı bir durum herhalde. Bazen giremiyoruz. Umarım sesim net geliyordur. Kay kayıt için. Şu an kaydediyorum. Ben de merak ediyorum nasıl sesimin çıktığını falan.
Tekrar çıkayım o zaman.
Dur dur bekle. Geldi, tamam diyorum. Yine attı. Çık, çıkış, çıkıp gireceğiz yine. Çık gir. Arkadaşlar bu ısınma turuydu. Oyuna giremedik. Ee, şimdi burada kapatıyorum. Birazdan oyuna başlarken yine açacağım. Bu, bu akşamki giriş diyelim. Görüşmek üzere birazdan.